Bugün yanımda misafirim var, Hamza. Hamza misafirimiz var. Hoş geldin. Bugün dünyayı yok etme oyunu oynayacağız. Bakalım güzel olacak mı?
Türkiye'yi yakala.
Nerede?
Türkiye'yi yok et oğlum.
Tamam, sen nereye sıkmak istiyorsun? Ben Rusya tarafı. Rusya değil de Amerika kıtası. Meksika tarafları gitti mi? Ne oldu lan? Ne oldu? Arkadaşlar 2 dakika bekler misiniz? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar oyunun başına ben geçtim. Şimdi gidiyoruz, Amerika'yı yok ediyoruz.
Amerika.
Amerika'da güzel bir yer.
Orası Avustralya lan.
Ama neyse Avustralya oğlum. Şimdi görüyorsunuz.
Amerika değil. Oğlum sen gerizekalı mısın lan? Ben attım. Çok iyi.
Gördüğün gibi yılan sokuyor.
Sokuyor.
Sokmayı herkes sever.
Ben. Dünya yok oldu.
Arkadaşlar bu oyunu oynayanlar biliyordur.
<laughs>
Şimdi izleyin. Güneşi nasıl yok edebiliriz? Sorusunu herkes soruyor.
Şeyi seçmedim. Bak şöyle.
Ve güneşi yok ediyoruz. Ve güneş patladı. Artık herkes yanacak. Dünya kalmadığı için.
Oğlum herkes toz oldu amına. Ben diyeceğim. Tam yeni dünya. Nereyi patlatayım? Avustralya burada. Ha?
Türkiye'yi patlattım.
Tamam, Rusya burada. Türkiye nerede lan? Türkiye. Evet, Türkiye gitti. Şimdi geriye Rusya'yı alalım. Sonra Azerbaycan'ı bile aldım. Dur lan, ben bütün dünyayı Kutuplar ısınsın. Orada kutup var amına. Avustralya alındı. Meksika'ya da alalım. Tamam. Kaç milyon insan? Ben bir yeri unutacağım gibi. Oo, şurada 1 milyon kişi vardı. Amerika kıtasını da alalım. Ha, ne oldu?
Arkadaşlar bu oyun bitti mi? PES'e gidiyoruz ve yakın orta uzak gol challenge oynuyoruz. Bir saat sonra bekliyor sizi PES.
Oğlum. Arkadaşlar şimdi bugün yarın size tam tamına bir tane 1 saatlik film gelecek. Arkadaşlar 2 dakika durdurabilir miyim?
Arkadaşlar bu oyunu biz bitiriyoruz. PES'e geçiyoruz. Artık sıkıldık. Şu Recep'i ben bir yeneyim de. Kendi kanalında kendi üzülsün. Ben niye üzüleyim?
Oğlum seni yenersem görürsün ondan sonra bok olur.
Tamam hadi gir gir gir.
Oğlum Japonya kalsın lan.
Yapanlar iyidir.
Yok lan Japon.
Hadi.
Bu kimin?
Çıkıyoruz artık bu oyundan.
Dur lan. Dur. Dünyanın üstüne ay at. Ayı kesiyorum amına. Şimdi burada 83 milyon kişi mi var?
Artık yok.
1 milyon kaldı amına. Rengi değişiyor.
Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Oo arkadaşlar reklama bakın ya. Hiç izlemiyorduk.
Bak ya.
<laughs>
<laughs>
Amatörler gelin lan şuna bakın. Oo, bu ne lan?
<laughs> Aynen kanka.
600 6
Bu mal oğlum, eksiye gidiyor hep.
Tamam. Stop. Arkadaşlar şimdiki videomuzda şimdi video atacağız ama PES videosu. Ama neydi böyle free kick challenge. Ama neydi onun hesabında değil, benim hesabımda ama serbest eğitimle yapacağız.
Arkadaşlar benim hesabımı bir gün göreceksiniz. Çok güzel.
Hadi göreceğiz göreceğiz hadi.
Siktir yavşak.
Küfür etme bak. Bak. Küfür edersen zaten abone kaybediyoruz.
Evet arkadaşlar, PES'e geçiyoruz.
Mal gerizekalı öyle değil amına. Videoyu durduruyoruz önce.